Arkadaşlar bugün dışarıdayız. Bizim teyze diye bağıracağız veya abi diye bağıracağız. Gelin yapalım ama çok birisi de geçmiyor. Geçmesine bir bir saat yarım saat vardır herhalde.
Şeyleri.
Ya da ben sokakın ortasına bağıralım.
Evet.
Ama şimdi de onu yapamayız. Şimdi
İleri mi gitsek?
gel ileri gidelim birazcık.
Benim yüzümün de ben de kuzeniyim. Hey.
<laughs>
Bu videoyu yayınlayacağım değil mi?
Ana. Ana. Amcam gelmiş.
Bir şey olmaz. Evet, ne yapacağız? Kimse geçmiyor. Videoyu durdursana be.
Bekle bekle, arkadaşım varken bağır.
Videoyu durdur.
Bağıracağız. Abuzettin.
Gördü, gördü, gördü.
Gördüm.
Gördü, çocuk gördü. Niye yüzünü göstermedin?
Evet arkadaşlar, yaptık görevimizi bugünlük de. Ve videoya son veriyorum.
Ama şey, bir şey diyeceğim, aklıma bir şey geldi.
Hadi bay bay.
Ya,